Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dillere destan ve yemeğe doyamayacağınız, yapımı çok basit ama herkesin mangalda yapmayı çok sevdiği, hatta evlerde yanmaz yapışmaz tavalarda da çok lezzetli olacak kasap köfteyle karşınızdayım. Kasap köftenin en büyük özelliği et kısmı. Evet, burada yüzde seksen dana, yüzde yirmi kuzu eti kullanacağız ama yağlı, hatta orta yağlı, tam dananın kaburgasının üstünde bulunan eti çift çektiriyoruz. yüzde seksen yağlı dana kaburga eti. Hemen kuzu kaburga, yağlı kıvırcık kuzunun kaburgasının üstündeki etten de yine çift çektirerek yüzde yirmi kıymamızı danayla karıştırıyoruz. Malzemelere geçeceğim. Çok kolay, hızlıca başlıyoruz. Evet, kasabımda çift çektirdiğim sekiz yüz gram dana kaburga kıymamı koydum. iki yüz gram da kuzu kaburga kıymamı koydum. Ve şöyle elimle birbirlerine harmanladım. Geldi baharatlarımıza. Yaklaşık üç gram kadar taneden çektiğimiz karabiberimizi yolladım. Yine üç gram kekiğimi atıyorum. Kekik daha fazla yer kaplıyor. üç gram kimyon atıyorum. Yaklaşık on bir gram tuzumu atıyorum. üç gram yine tatlı toz biberimi içine attım. Sıra geldi ekmeğimize. Ekmek burada çok önemli. Mayalanmamış, yani mayasız, iyice kurutulmuş güzel bir ekmek olması lazım. Şöyle yetmiş gram kadar bir avuç attım. Sıra geldi soğanımıza. Şöyle o da yine yetmiş gram kadar bir soğana ihtiyacımız var. Orta boy veya bir büyük boy soğanın yarısı. Soğanlarımı da köftemin harcının içine yolladım. Son olarak biraz, bir demetten biraz daha az maydanozu ince ince kıyıyorum. İyice bütün baharatlar, ekmek ve maydanoz birbirine girene kadar güzelce yoğuruyoruz. Köftemi güzel bir form aldı. Yaklaşık on dakika yoğurdum. Şimdi bunu iki saatlik dinlenme süreci için buzdolabına gönderiyorum. Köftemiz iki saat dinlendi. Şimdi alıp avucumda biraz yoğurarak yaklaşık kırk beş elli gramlık toplar halinde köftemi şekillendirmeye başlıyorum.
Köftelerimi şekillendirdim. Yanmaz yapışmaz tavamın orta ısıya gelmesini bekliyorum. Şimdi hemen steaklerde olduğu gibi tavamın kontrolünü yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Steaklerin tersine sekiz saniyede elim yanma kıvamına geliyorsa tavam orta ısınmış seviyeye gelmiştir. Şimdi köfteleri başlıyorum koymaya. Oh, cızırtı sesini de duyuyoruz zaten. Bakın köfteleri hiçbir zaman unutmuyoruz. Hamburgeri, köfteyi, kıymadan yaptığımız ürünümüzü orta ısıda sık sık çevirerek pişireceğiz. Aynı steaklerde olduğu gibi şöyle artı izimizi verecek hamlemizi de yapıyoruz. Oh, çok güzel izim de oldu. Evet, sık sık çevirme işlemimizi devam ediyoruz. Hop. Son tur daha çeviriyorum. Parlak, güzel, sulu sulu bir köftemiz oldu. Köfteye en yakışan şeyler tabii ki de güzel bir köfte sosu. Bunu daha önceki videolarımda tarifini vermiştim size. Şöyle bunu çektirmesini yapalım. Ve Diyarbakır'ın turşusu, çubuk turşusu. Ben çok severim. Şöyle içi de tamamen pişmiş. Sulu sulu bir köftem. Şöyle bunun yanına güzel köfte sosunu sürüyorum. Diyarbakır'ın çubuk turşusunu da aldım. Köftem pamuk gibi. Gerçekten çok lezzetli. O kuzunun kaburgasının aroması dananınki birbirine girmiş. Baharatlarla şenlenmiş. Dillere destan güzel bir köfte olmuş. Hepinize evinizde yapmak ve yemek dileğiyle. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.